Merhabalar, Wayout firmasından Sezer ben. Bugün yanımda Ömer var. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne kadar oldu geleli kardeşim?
İki hafta oldu.
Oo, nasıl geçti okul süreci?
Ee, iki hafta içinde gerçekten İngilizcemi geliştirebildim diye, diyebilirim. Türk oranı az. Yabancılarla mecbur iletişim kurmak zorundasın. Dolayısıyla bir şeyleri artık öğreniyorsun. Hani istemesen de, istesen de, istemesen de hallediyorsun bir şekilde.
Öğreniyorsun değil mi?
Evet.
Çok iyi. Nereden geliyorsun Türkiye'den?
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Ne yapıyordun İstanbul'da?
Ben üniversiteden yeni mezun oldum. Ee, ik- Ekonomi bitirdim Marmara Üniversitesi'nde.
İyi bitirdin.
Dedim işe başlamadan önce İngilizcemi geliştireyim. Çünkü hani Türkiye'de de gitmiştim dil okuluna ama yeterince verim alamadım.
Hı hı.
Buraya gelmek istedim. Zaten işe girdikten sonra da hani dil okuluna gelmek biraz sıkıntı olabiliyor.
Tabii. İzin vermeme süreçleri vesaire.
Ee, evet evet.
Senin hayalin neydi? Sen bana söylemiştin bir yerde.
Benim hayalim bankada hazine departmanına çalışmak istiyordum ben.
Hı hı. Hangi banka? Var mı özel bir banka böyle istediğin?
Ya, İş bankası olsa daha iyi olur tabii.
Buradan İş Bankası'na sesleniyoruz. <laughs> Ömer gibi kardeşlerimize değer verin, yol açın.
Evet,
Çünkü çok değerli. Ben yaklaşık ikinci görüşmemiz galiba. Çok naif, tertemiz bir insan.
sağ ol.
İnşallah başarılı da olursun hayatında.
İnşallah.
Konaklamayla okul vesaire nasıl? on üzerinden kaç verirsin?
Konaklamayla onu konaklamaya dokuz veririm, okula on veririm.
Hı hı. Neden?
Çünkü bazı odalarda konaklamada buzdolabı yok, aşağıda var.
Hı hı.
Fakat bu problem değil tabii. Hani ama bazı insanlar için problem olabilir mi?
Küçük bir problem.
Ondan emin değilim.
Hı hı.
Ama dokuz veririm yani. Onun haricinde konaklama çok güzel. Çok iyi sosyal ortam kurabiliyorsunuz.
Okul nasıl?
Okul, eğitim çok iyi. Speaking derslerimiz oluyor, normal derslerimiz oluyor. Normalde ben haftalık yirmi saatti.
Evet.
yirmi dersti pardon. Wayout firmasının sunduğu kampanyayla
Yap kardeşim. Reklamımız daha iyi yap.
e, o- <laughs> otur, otuz ders yaptırdım aynı fiyatla.
<laughs> Evet, o güzel.
E, speaking çok faydalı oluyor gerçekten.
Çok güzel bir avantaj. O zaman çok sevindik senin adına. Umarım gelecekte hayal ettiğin iş mesleğine de sahip olursun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Biz de destek olmuş oluruz bu şekilde. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Sağ ol.